Denizli'de evinin önünde 20 Ocak 2021 tarihinde pusu kurularak öldürülen Burak Durna cinayetiyle devam ediyoruz. Şimdi Seher, bu soruları tekrar soruyor gibi oluyorum ama bazı orada konuşmadığımız ve merak ettiğimiz birkaç detay var. Dün abin Şaban yayına bağlanınca ister istemez o konuları tekrar gündeme getirme ihtiyacı duyduk. O da şu. Sen Burak'la sosyal medyadan tanışıyorsun, Facebook'tan tanışıyorsun. Değil mi? Burak sana ya da sen ona arkadaşlık gönderiyorsun. Sen onu hatırlamıyorsun. Değil mi? Senin önceden bir başka bir sosyal medya hesabın var mıydı?
Yani iki tane vardı zaten.
Bir tane orada küçüksün orada. Facebook'tan baktım. Sen iki tane sosyal medya hesabın var. Bir tane şu anda kucağında bir çocuk var. Küçük bir bebek var. Onunla olan sosyal medya hesabım var. Bir de diğer başka bir sosyal medya hesabım var. Lisedeki. Çok küçüksün orada. Başka sosyal medya hesabın var mı senin?
Yok.
Ya da biri senin adına sosyal medya hesabı mı kurdu? Onu sonra gösteririm ben sana. Neyse, sosyal medyadan birbirinize arkadaşlık gönderiyorsunuz. Ama Burak seni görmeden orada beğendiği için mi arkadaşlığı kabul ediyor, gönderiyorsunuz birbirinize? Hiç başka karşılaşmadınız mı hiç?
Hayır.
Birbirinizi görmediniz. Tamamen sosyal medya arkadaşlığı. Peki sosyal medyada sana yazdıktan ne kadar süre sonra yüz yüze geldiniz?
Yani tam hatırlamıyorum ama bir hafta sonra ya da 3-4 gün sonra falandır.
3-4 gün sonra. Sen lise öğrencisi misin o zaman?
Evet. Lise son.
Nerede buluş? Denizli'de o da. Burak da Nurife'nin yanında. Değil mi?
Evet, orada kalıyordu.
Nurife yanında kalıyor. Nerede buluştunuz Burak'la?
Bir tane kafede.
Bir kafede buluştunuz. İlk Burak'ı gördüğünde ne hissettin? Etkilendin mi?
Etkilenmedim öyle.
Etkilenmedin. Peki neden devam ettin arkadaşlığına?
Öyle sohbet olarak amaçlıydı zaten. Hani ilk başta direkt hani sevgili olalım gibi değildi yani.
Sonra neden, nasıl sevgili oldunuz?
Sonrasında hani öyle görüştükçe oldu yani.
Görüştükçe oldu. Ki ona aşık oldun mu Burak'a?
Seviyordum.
Demek başka.
Ya ilk gördüğümde böyle ağır ağır tavırları vardı böyle.
Bir şeylerini beğenmişsin, etkilenmişsin. Ama Burak'a aşık olduğunu, büyük bir sevgi beslediğini zannetmiyorum yani. Büyük bir sevgi var mıydı? İlk gördüğünü, aa bu şöyle bir çocuk diye çok etkilenmemişsin.
Ya evliliğimiz süresince hani böyle destek olması, şey olması falan hani bunlar. Yani o konuda hiç hakkını yiyemem yani.
Neden sen evlenmek istedin Burak'la?
Nasıl neden evlenmek istedim? Seviyorduk çünkü.
Ha, lise öğrencisisin ya daha, yani acelen neydi?
Bir de lise öğrencisiyken evlenmedik ki biz. Ben liseyi bitirdikten sonra 2 sene sonra
Sonra ama annen baban, ama üniversiteye gidebilirdin.
gidebilirdim ama gitmedim.
Burak'la evlenmeyi tercih etmişsin.
Evet.
Üniversite hayallerin yok muydu senin?
Vardı.
Çok da zeki birisin.
Yani 2 yıllık geçiş hakkım vardı benim.
Hı hı.
2 yıllık gitmek istemedim. Sonrasında sınava girdim. Öyle bir şeyler oldu. Ben meslek lisesinde okuduğum için hani alan dersleri görüyorduk yoğunlukla. Ana dersleri görmediğimiz için hani dershaneye gitmek istedim. Dershaneye gidemediğim için de ondan şey yapamadım yani pek fazla.
Peki ailenle ne zaman tanıştırdın Burak'ı?
Ailemle istemede tanıştılar.
Onun öncesinde peki hiç ailenden kimseyle, Mustafa abinle, Şaban abinle tanıştırmadın mı? Direkt istemeye gel. Ne dedin annene, babana? Çünkü
Annemgile falan bahsetmiştim zaten.
ne demiştin annene? Annemgil dedin, annen herhalde ve ablan mı?
Ablam, ilk ablamla tanıştırdım herhalde. Tam hatırlamıyorum. Ablamla tanıştırmış olabilirim ilk.
Ablan ne dedi Burak'la ilgili olarak?
Öyle bir şey demedi yani.
Sevdi mi? Ne bileyim kardeş, ablan ya. Ya da ne bileyim böyle bu çocuktan uzak dur diye uyardılar mı seni hiç?
Yok, uyarma olmadı.
Baban ifadelerini diyor ki ifadesinde pek araştırmaya fırsatımız olmadı. Hemen evlendiler diyor. Yani Burak'ı çok araştırmaya fırsatları olmamış.
Yani şöyle istemeye geldiler zaten. İlk başta tanışma oldu aileler arasında. Sonrasında hani düşünelim dendi. Sonra tekrar geldiler zaten. Ben seviyorum dedim.
Evet.
O yüzden de şey yaptılar yani.
Peki bir şey yazdım arkadaşlar. Onu yapar mısınız? İstemeye geldiler. O sırada peki istemeye geldiğinde abilerin Mustafa ve Şaban evde miydi?
Mustafa abim evde değildi. O cezaevindeydi.
O zaman o kız isteme olayı yüzünden Mustafa cezaevinde. Şaban evde mi?
Evet, onlar evdeydi.
Şaban ne dedi Burak'ı görünce?
Bir şey demedi zaten. Herkes sevdi ki yani Burak'ı.
Ay ne dedi? Fikri neydi? Bir fikri vardır. Önceki erkek arkadaşını tanıyor ya seni. Yani onu efendi çocuk falan dedi, öyle tanımladı ya.
Yani iyi diyordu.
O da onun görüntüleri şimdi.
Burak için de aynı.
Burak efendi bir çocuk muydu? Böyle sessiz, sakin.
Efendiydi yani benim aileme karşı, herkese karşı.
Saygılıydı yani. Herkese karşı saygılıydı.
Evet.
Peki eski sevgilin Ahmet. Hatta sen öyle hissetmişsin. Abin Şaban senin işte Ahmet'le bir araya gelmeni istemiş. O sırada Burak hayatında mıydı değil miydi?
Değildi. Bahsediyordu yani, karşılaşıyormuş bir internet kafede. Bahsediyordu bana. Ben ondan ayrıldım bitti diyordum yani ona.
Ya Burak'la yazışıyor muydunuz?
O kadar.
Çıkıyor muydunuz?
Hayır.
Burak hiç hayatında yoktu senin.
Yok.
Peki ne zaman oldu? Ahmet'ten ayrıldıktan ne kadar süre sonra sen Burak'la sosyal medyada tanıştın? Arada...
Yani onunla 2015 yazın falan ayrılmışımdır ya da tam hatırlamıyorum.
Ama sonra başka sevgililerin de olmuş, tanıştığın erkeklerde onlarla görüşmüşsün galiba. Ahmet'in bahsettiği var ya, bir uzun boylu bir çocuk, başka biri daha var.
Evet. Hı hı.
Yani Burak'tan önce en son sevgilin ne zaman ayrılmıştın sevgilinden?
Burak'tan önce sevgilimden.
Ya işte bir sevgilin var ve ondan ayrılıyorsun, Burak'la beraber oluyorsun ya. İsmini
Ya daha önceki kişilerle zaten biriyle bir hafta konuşmuşumdur. Biriyle de 2 hafta falan yani öyle uzun bir şey olmadı.
Onlardan ayrıldıktan ne kadar süre sonra Burak'la tanıştın?
<coughs> 2-3 ay sonra falandır.
Ha, 2-3 ay sonra. Peki şimdi Mustafa abin cezaevinden çıktıktan sonra Burak'la tanışınca sevdi mi Burak'ı? Araları iyi miydi? Özellikle Mustafa'yı soruyorum.
İyiydi.
Şaban'a geleceğim birazdan.
Yani zaten Mustafa abimle hani daha sıcaklardı. Hani yaşları da yakın olduğu için herhalde bilmiyorum.
Peki Mustafa bu Covid döneminde üçünüz sen Mustafa ve Burak beraber bir Covid testine gidiyorsunuz. Bir görüntü, bir video var.
Yo, ben değilim o.
Sen değil misin? Kim var?
Yanındaki Ufuk.
Ufuk mu var?
Ufuk, Burak ve abim.
Peki o görüntüler bir ekranlara gelsin lütfen.
Yemin ediyorum bana of of of. Ya da öldürdün mü dedim. Vallahi öldürdüm.
Gel bana, gel bana, görüntüyü değiştirme. Şimdi burada testi veren Mustafa mı?
Ya hepsi vermiş.
Aha.
Sonrasında abimi çekmiş Burak ya da Ufuk, tam bilmiyorum hangisi çektiğini.
Orada şakalaşıyorlar Mustafa'yla. Mustafa'yla Burak şakalaşıyorlar.
Aynen.
Size sık sık gelip giderler miydi?
Yani abim kaç kere gelip gitmiştir? 3 kere falan gelip gitmiştir. Öyle çok sık değil. Yani evden çok sık çıkan birisi değil.
Çok sık çıkan birisi değil. Cinayet günü neredeydi Mustafa?
Evde.
Sabahtan hiç... Peki cinayetten önce en son Burak'la ne zaman görüştüler?
Bu Covid testinden önce 1-2 hafta mı ne beraber çalıştılar Kerem abinin yanında.
Tamam.
O zaman görüştüler. Ve de bizim eve annemle gittiğimizde hani onun yanının odasına uğrardı yani Burak.
İçine kapanık bir çocukmuş Mustafa.
Evet.
Peki Şaban, abim Şaban'la Burak en son ne zaman cinayetten ne kadar süre önce görüştüler?
6-7 ay önce falandır.
Sık sık konuşurlar mıydı Şaban'la?
Yok.
Hı? Şaban'ın görüntüsünü getirebilir misiniz arkadaşlar ekranlara? Şaban bir gelsin ekranlara lütfen. Şaban da tesisat işi yapıyormuş galiba.
Hı hı.
Değil mi? Arkadaşlar bundan bahseden, diğer fotoğraftan bahsediyorum. Buradaki kır saçlı olan Şaban değil mi?
Evet.
Sizin düğüne katılıyor Şaban.
Evet.
Evet, sizin düğüne geliyor. Ama sonra Burak'ın cenazesine gelmiyor.
Geliyor. İzin alamadığı için bir gün sonra geliyor.
Cenazede Seher kime söylesen Türkiye'de izin verirler ve gelir oraya. İsteseydi gelirdi.
Ya o zaman iş yeriyle konuşun. Neden izin vermedin diye. Ben ne yapabilirim ki yani?
Şaban'ın söylemesi lazım. Çünkü sonuçta
Söyledi zaten size. Bunda bir şey yok ki.
ama cenazeye gelmemesi normal mi sence?
İyi de iki adımlık yoldan gelmiyor ki.
Sana olan kızgınlığından dolayı mı gelmiyor? Nerede adam sanki şeyde mi yani?
Hayır. Sakarya'da kalıyor. Sakarya Denizli arası kaç saat zaten?
Kaç saat Seher?
Bilmiyorum yani 10 saat falan vardır herhalde.
İsterse 24 saat olsun.
Tamam da yani 21'inde zaten öğreniliyor. 21'inde öldü haberi zaten gece 1'de alıyoruz değil mi?
Hı hı.
21'inde öldü haberini aldık. Yani bir gün sonra geliyor zaten. Hani ona göre iş yerine gidiyor ya da iş yerinden çıkamıyor ya da bir şeyler vardır yani. Onu biz bilemeyiz ki.
Şaban'ın başka fotoğrafları da vardı. Bu düğünde değil mi? Yanında da eşi var herhalde. Eşi mi o yanındaki? Başka bir kadın var yanında da.
Hayır.
O sırada
Kuzenimiz.
O zaman bekardı.
ha o zaman bekardı değil mi?
Bekardı.
Evet. Evet. Sakarya Denizli arası 5 saat ne kadar arkadaşlar? Ha evet, 5 saat 50 dakika. Tamam. 5 saat 50 dakikaymış. 6 saatmiş yani. O kadar da fazla değilmiş yani. Peki siz evliyken Şaban bekar. Bekar mı siz evliyken?
Evet, bekar.
Sonrasında <coughs> Şaban bir evlilik bir kadınla tanışıyor. O kadının iki işte çocuğu var. Ayrılmış, boşanmış bir kadın. Siz o evliliği onaylamıyorsunuz, doğru mu?
Ya abim sevmiş.
Hı hı. Ama siz istememişsiniz bu olayı.
Evlenmiş yani. Biz istemedik değil, sadece anlaşmazlık oldu. Şu anda hallettik zaten.
Peki hatta Burak da bu olaylara üzülüyormuş. Bu olayla ilgili İlknur, teyzesi İlknur'la konuşuyormuş.
Bu olaylara üzülmesi değil, ben üzülüyorum diye.
Hı.
Hani abim Sakarya'ya gittiği için ben üzülüyorum diye anlatıyormuş.
Şaban, siz evlendikten ne kadar süre sonra o evlenip ayrılmış olan o hanımefendiyle evleniyor? İki çocuğu olan biriyle. Hatta bir tanesi de işte galiba senin yaşında çocuğu mu varmış o kadının? Bayağı büyük bir çocuğu varmış galiba. İstememişsiniz. Babam bu evliliği istememiş kısacası. Siz evliyken ne zaman?
Tamam, ne alaka anlamadım ben yani.
Ha, Şaban'la senin ailenin arasında sıkıntılar var. Doğru mu?
Olabilir.
Evet. Burak da bu sıkıntılardan dolayı üzgün.
Evet.
Tamam. İlknur bir
Ben üzüldüğüm için üzgün, evet.
sen üzüldüğün için üzgün. Nereye geleceğimizi merak ediyorsun galiba.
Hı hı.
Geleceğiz, merak etme. Geleceğiz. Sadece olayları bir izleyicilerin anlamasını istiyorum.